Havacılık sektörüne grev yasağı getiren kanunun meclisten geçmesinin ardından Hava İş Sendikası soluğu Cumhurbaşkanlığında aldı. Sendika kanunun yasalaşmaması için Cumhurbaşkanı'nı iknaya uğraşacak. Kanunun onaylanması halinde ise CHP yasayı Anayasa Mahkemesi'ne götürecek.
Türk Hava Yolları çalışanlarının iş bırakarak protesto ettiği düzenleme meclisten geçti.
Kemalettin Aydın, Yahya Doğan, Hakkari.
Havacılık çalışanlarına grev yasağı getiren düzenlemeye Hava İş Sendikası tepki gösterdi.
Şimdi eğer Cumhurbaşkanı'nı ikna edebilirsek oraya çalışıyoruz. Oradan bu yasayı döndürebilirsek Cumhurbaşkanlığından döndürmeye çalışıyoruz.
Yasanın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından kabul edilmesi durumundaysa devreye CHP girecek.
CHP oradan da geçerse Anayasa Mahkemesi'ne götürmenin hazırlıklarını yapıyor. Anayasa Mahkemesi'ne götürecek eğer Cumhurbaşkanı onaylarsa. Anayasa Mahkemesi'nin de sonuç alamazsak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar götüreceğiz.
Bu arada Türk Hava Yolları düzenlemeyi protesto eden çalışanlarından 45'i teknik personel 305 kişiyi işten çıkardığını duyurdu. Eylem nedeniyle 223 uçuş iptal edildi. Türk Hava Yolları iptal ve gecikmeler nedeniyle 100 binin üzerinde yolcunun mağdur olduğunu ve 2 milyon dolarlık maddi zarar meydana geldiğini kaydetti. Türk Hava Yolları çalışanları bugün iş bırakmadı ancak iş yavaşlattı. Hava İş Sendikası Başkanı Atilla Ayçin, iş yavaşlatma eyleminin işlerine son verilen personelin yeniden işe alınacağı ve diğer isteklerinin kabul edileceği güne kadar devam edeceğini duyurdu.
Bir kez daha söylüyoruz. Bu personele eğer bir personel daha eklerlerse zaten bizim eylem yapmamıza gerek yok. O eylemi Türk Hava Yolları yönetiminin kendisi yapmış olacak. Çünkü uçağın içerisine gönderecek personeli olmayacak.
Grevi kanunsuz bir adım olarak değerlendiren Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ ise Türk Hava Yolları'na destek verdi.
Stratejik konularda, stratejik kurumlarda, stratejik çalışmalarla ilgili alanlarda bütün ülkelerde istisnalar konulabilir. Şu anda yapılan iş haksız ve hukuksuz bir şekilde Türk Hava Yolları'nda gerçekleştirilen bu şeyin grevin Türkiye'ye verdiği zarar, ileride bu tekrar edildiği takdirde vereceği zararda dikkate alınarak bir istisna getirilmiş oldu. Yoksa grev yasaklanmış değil.